Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sizlerle birlikte arkadaşlar bu videomuzda Squid Game oyunlarından olan kırmızı ışık ve yeşil ışığı oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bu oyunda yeşil ışık dediğimizde yürüyebilir ve beni geçmeye çalışıyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde bir bebek var ortada arkadaşlar. O bebeği geçenler oyunu yenmiş oluyor. Bu videomuzda sadece bu bebeği geçmeyi çalışacaklar. Kırmızı ışık yeşil ışık oyununu oynayacaklar arkadaşlar. Bir tarafta sağ tarafta olan kuzenim, sol tarafta olan kardeşim arkadaşlar. Şimdi başlayabiliriz. Arkadaşlar bir de abone olup like atmayı unutmayın. Bir de bildirim zilini de açarsanız yeni videomuzdan hızlı bir şekilde haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Başlıyoruz. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Tutuyor bir de bak. Tamam, Elif elendi. Elif elendi. Elif çık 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 çık. Sadece o kaldı. O da yenebilir mi bilmiyorum. Bunu 3 kere yapalım arkadaşlar şimdi. Yeşil ışık, kırmızı ışık. O da eğlenecek gibi. Bak parmak hareketi sayılır mı bilmiyorum. Kardeşim de arkada gülüyor ya. <laughs> Güldürebilirsek aslında olabilir bak. Elif onun dikkatini dağıt. Dikkatini dağıt, dikkatini. Tamam, yeşil ışık, kırmızı ışık. Bakayım. Hareket etmiyor herhalde. Elif sen elendin, elendin. Bakayım. Diğeri hareket ediyor mu? Gözleri hareket ediyor ama o sayılmıyor gözleri. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Dibime kadar der geldi ya. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Kırmızı ışık. Aa, elendi, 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 elendi. Tamam, elendi. Elendi. Arkadaşlar tekrar devam edelim.
Hadi bir daha, bir daha, bir daha.
Şimdi tekrar oraya geçin.
Bir daha, bir daha.
Tekrar oraya geçin. Evet, tekrardan yapalım arkadaşlar. 3 kere yapacağız arkadaşlar. Evet. Başlıyoruz. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Şu an ikisi de hareket etmiyor. Bakayım ben. Tabi bebeğin yerinden oynaması biraz yani olmaz ama hadi boş ver. Hadi bakalım şimdi biz. Yanında bizim suikastçilerimiz yok. <laughs> Evet bakalım. Yoklar. Şu an hareket etmiyorlar. Tamam. Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Özellikle Elif'in çok hareket etme şeyi var. Hareket edebilir bakayım. Kendini tutuyor yine de bakın. Buna bakalım. Bu hareket etmez. Bu oyunu çok iyi biliyor. Squid Game 2'nin hepsini izlemiş. <laughs> Squid Game 2'yi biri bitirmiş yani bu. Arkadakinin zaten haberi yok bunlardan. <laughs> Yeşil ışık. Kırmızı ışık. Kırmızı ışık. Ay çok güzel oluyor ya. Deve cüce de mi oynasak acaba şimdi? Bir kırmızı ışık yeşil ışıktan sonra. Kırmızı ışık. Tamam yani ikisi de elendi. Tamam bitti. İkisi iki elimi kırmızı da yenen olmadı.
Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha.
Böyle bir şey yok ya.
Abi, abi bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha.
Kırmızı ışık diyorum. Tamam deve cüce mi oynasak? Geçin karşılığına bu sefer deve cüce oynayacağız hadi.
Gel buraya.
Hadi.
Elif burada dur.
Cüce. <laughs> Oyunu bilmiyorlarmış gibi ne deve ne de cüce yaptılar.
Ha, unuttum. Unuttum.
Hadi deve. Deve. Cüce. Elif elendi. Elif elendi. Elif elendi.
Ya bir daha.
Ama dur dur sen elendin şu an. Tamam. Deve. Evet. Deve. Cüce. Cüce. Cüce deve. Elendi.
Ya cüce demem mi?
Cüce deve dedim. Cüce ilk başta cüce sonra deve dedim. Yani deve ayağa kalkması gerekiyordu.
Abi ben de yapacağım.
Tekrar kırmızı ışık yeşil ışığa devam edelim bence.
Yarışmanın ödülünü 10 lira veriyor.
Arkaya arkaya.
Kim Ero kazanırsa 10 lira veriyor.
<laughs> Çok büyük ödül ya.
Çok büyük ödül.
Ama küçük kanalız oğlum daha. Daha nereye? <laughs> 10 lira da fazla bile. Hadi. Başlıyoruz. Yeşil ışık. Kırmızı ışık. Kafa hareket ettirme yok söyleyeyim ha. Kafa hareket ettirme yok. Göz kırpma var. Konuşma da var.
Ero dur lan yerinde.
Az önce tutuyordu ama artık tutası yok herhalde. Yeşil ışık. Kırmızı ışık. Bak bak ben tutuyordu önceden dedim. Tutuyor. Kafanı hareket ettirme bak. Ettirirsen bak elenirsin. Bakayım bu zaten arkada <laughs> titriyor şu an, titriyor. Bak bir dakika daha dursam herhalde şu an
Bırak bırak.
<laughs> elendin Elo, elendin.
Ya, ya bir daha, bir daha, bir daha.
Elendin. Elendin. Elendin tamam sonra elendin.
Ama bir daha.
Bakıyoruz buna. Bunu zaten. Tamam yeşil ışık. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Şu an çok kötü durumda ve benim dibimde kafası bildiğin geçti yani. Dahası geçmedi şu an. Tamam yeşil ışık. Yenmese olmazdı ama biri. Hadi tekrar gelin, tekrar gelin. Evet arkadaşlar başladık. Şimdi başlıyoruz. Yeşil ışık.
Kırmızı ışık. Kırmızı ışık demeden durdular aslında. Tutuyor mu bakayım? Bak. Hareket ediyor ya. Bu bir hareket ediyor. Hareket sensörleri falan filan. <laughs> Hareket ederlerse. Bak gene aynı hatayı yaptı ya. Tamam Elo elendin.
Yap yap.
Elo elendin.
Yap yaptım.
Elif'im elendin.
Ama ben ne yapacağım?
Elendin ama bak seni tutabilir.
Yapacağım ama.
Tutabilir.
Yapacağım.
Elif'im tutabilir.
Abi yapacağım.
Elif'im seni tutabilir ama.
Ya.
Elif'im seni tutabilir ama.
Elif geç yerine sonra
Ay, yanına geç tamam ha.
Ama.
Devam edelim oyunumuz. Yeşil ışık. Kırmızı ışık.
Ya.
Koştu bildiğin ya.
<laughs> Ya. Ya beni yendi. Beni yendi bu.
Elif'im olabilir ama ne yapayım?
Ama.
Hadi.
Evet devam bakayım. Şu an zorlanıyor galiba. Zorlanıyor olabilir. Yeşil ışık. Kırmızı ışık. Kapının dibine dayandı artık ya. Yeşil ışık. Evet, son turumuz da bitti arkadaşlar. Arkadaşlar bu seferki videomuz bu şekildeydi arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Bildirim zilini de açarsanız yeni videolarımızda haberiniz olabilir.
YouTube Sapçı'yla abone olmayı unutmayın.
Bir de YouTube Sapçı'ya de abone olun. Zaten görüyorsunuz YouTube Sapçı'ya abone olun diye <laughs> girdi videomuza kuzenim bu sefer. Abone olmayı unutmayın. Like'ınızı da atarsanız bu videoyu daha fazla kişiye ulaştırabiliriz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.